Aileyi çıkardılar. Aileyi çıkardılar. Kaç kişilik bir aileydi? Kaç kişilik bir aile. Aileyi çıkardılar ancak hayvanlar vardı. Hayvanları ağırdı. Serbest bahçede bıraktık. diğer tarafta da bahçenin olduğu yerde de çok Su var, hayvanların boğulma riskine karşı şu an en emniyetli yer Anadolu. O yüzden vatandaşa da tarif ettik. Şu an daha da ciddi bir boyutu çıkmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar, ne haber? Ne haber? Kaç kişiydiniz evde? Gördünüz mü? Kurtuldunuz. Hayvanlar bir tek kaldı.